Kayseri'de vefat eden bir kadının cenazesi yurt dışındaki çocuklarının gelmesi için morgda bekletildi. Ancak çocuklar geldiklerinde kendilerine teslim edilen annelerinin naaşı değildi. Karışıklık fark edilince Yozgat Boğazlıyan'da toprağa verildiği tespit edilen kadının cenazesi çıkarıldı. Yakınları tarafından Kayseri'de defnedildi.
Anneleri diye bir başka kadının cenazesini alıp defnettiler. Cenazenin gerçek sahipleri yanlışı fark etti, ölen kadını gömüldüğü yerden çıkartıp yeniden defnetti.
Ovakent'teki cenaze sahibi annemiz direkler almış götürmüşler, defnetmişler. Onlar cenazemiz kalktı biliyorlar. Fakat cenazeleri hala burada.
Kayseri'de yaşayan 73 yaşındaki Fatma Adıbelli geçtiğimiz pazar günü geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Yakınları tarafından şehir mezarlığı içerisinde bulunan morga götürülen kadının cenazesi yurt dışındaki çocuklarının gelmesi için salı gününe bırakıldı.
Cenazemiz biz pazar günü saat 19.40'da aldık, buraya getirdik. Hulusi Akar Camii'ne getirdik. Salı günü defnedilmek üzere. Çocuklar vardı yurt dışında, onlar geldiler.
Dün sabah saatlerinde morga gelen Fatma Adıbelli'nin yakınları cenazenin burada olmadığını fark etti. Araştırmaya başlayan yakınları Fatma Adıbelli'nin cenazesinin Yozgat'ın Boğazlıyan ilçesine bağlı Ovakent beldesine götürüldüğünü ve burada defnedildiğini öğrendi.
Dün işlemleri yapıldı. Bugün de cenazemizi almak üzere geldiğimizde cenazemizin morgda olmadığını gördük. Daha sonraki araştırmalarımız sonucunda Ovakent, Yozgat Ovakent'teki bir cenaze olduğu, cenazeyle karıştırıldığını öğrendik.
Savcılık kararıyla jandarma eşliğinde mezar açılarak yaşlı kadının cenazesi alındı, Kayseri'ye getirildi. 73 yaşındaki kadın ikinci kez defnedildi.
Gittik, jandarma eşliğinde savcımızın da talimatıyla cenazemizi aldık geldik. Şimdi Talas Başakşehir mezarlığa götürüp defnedeceğiz.